TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray, bu kampta kalabalık bir oyuncu grubuyla antrenman yapacak. Teknik direktör Okan Buruk, takımdan gidecek veya kalacak isimlerin önemli bir bölümüne Avusturya'da karar verecek. Mevcut kadrosunda 16 yabancı olan Galatasaray, yeni sezonda kadrosunda 12 yabancı bulundurabilecek. Sarı Kırmızılı ekibin transfer döneminde yeni oyuncuları da kadrosuna dahil edeceğini düşündüğümüzde mevcut sayının 12'den aşağıda olması lazım. Diğer yandan Galatasaray, ilk etap Avusturya kampında 3 hazırlık maçı oynayacak. Sarı Kırmızılılar, 11 Temmuz'da Avusturya ekibi Lask ile karşılaşacak. Okan Buruk'un ekibi sonrasında 15 Temmuz'da Almanya temsilcisi Fortuna Düsseldorf ile mücadele edecek. 18 Temmuz'da Slovak ekibi Trenčín ile hazırlık maçı yapacak. Galatasaray'a büyük umutlarla gelen Yusuf Demir, uygun bir teklif gelmesi durumunda satılabilir. Alexandru Cicaldau Rumen orta saha, geldiği günden beri beklentilerin altında kaldı ve Süper Lig ekibi Konyaspor'a kiralanmıştı. Teklif gelmesi durumunda takımdan ayrılacak. İlk sezonunda iyi bir futbol ortaya koyan Oliveira, daha sonra beklentilerin çok altında kalırken teklif gelmesi durumunda gönderilecekler listesinde bulunuyor. MATHIAS ROSS genç stoper, büyük umutlarla geldi ancak o da kendisinden beklenen performansa bir türlü ulaşamadı. Kiralanması gündemde. Geçtiğimiz sene Fenerbahçe ve Galatasaray arasında transfer rekabetine de yol açan Tete'nin gelecek sezon sarı kırmızılı takımın kadrosunda olması zor görünüyor. Sarı kırmızılı yönetim, Hakim Ziyech ve Wilfried Zaha gibi önemli oyunculara iyi teklif gelmesi durumunda engel olmayacak. Sarı Kırmızılılar, ikinci etap yurt dışı kampını ise 22-27 Temmuz tarihleri arasında Avusturya'nın Irdning bölgesinde yapacak. Galatasaray, bu süreçte de İtalyan takımları Lecce ve Parma ile hazırlık maçları oynayacak.